Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Videoma geçmezden önce emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, bildirim butonunu açık tutmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Güzel komedyen ve sunucu ve oyuncu Doğa Rutkay'dan yepyeni görüntüler geldi. Sunucu birbirinden güzel ikizleriyle çektirdiği fotoğrafları sosyal medya hesabından paylaşarak şu notu düştü. Tıpkı anaları gibi hiperaktif olan evlatlarımla geçen bir tane sakin anımız yok. Poz vermeye çalışıyor olmamız da yeterince iyi niyetli bir çaba. Sonuç bir karede bile aynı yöne bakmamışız. Olsun, denemeye devam.